Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birkaç gün ara vermek durumunda kalmıştık ama çok da bir bölüm kalmadı zaten. üç Ekim iki bin yirmi Cumartesi. Bakalım kimler gelecek? Hoş geldiniz. Evet, Freya geldi her zamanki gibi. Hey Ron. İyi akşamlar Freya. Bugün çok neşeli görünüyorsun. Her şeyi sana borçluyum. Ben ne yaptım? Dün akşam sonunda düzgün bir uyku çektim. Ha evet, sana süt vermiştik çünkü. Şey gibi, kütük gibi uyudum. Tam olarak on iki saat boyunca gözlerimi kapayıp hiçbir şey düşünmedim. Ne güzel. Buna gerçekten ihtiyacım vardı. Biliyorum. Ama teslim tarihi yaklaşıyordu ve kendimi bitirmeye zorluyordum. Sanırım biraz fazla zorluyormuşum. İlerleme durumun nasıl? Buna inanmayacaksın. Muhtemelen inanırım. Ama bu öğleden sonra uyandığımda kelimeler kafamda şelale gibi akmaya başladı. Evet, böyle olur bu arada. Bir şeye çok çalıştığınız zaman, diyelim ertesi gün ezberlemeniz gereken bir şey var ya da sınavınız var. Gece yarısı çalış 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 ama bir türlü öğrenemezsin ya. Sabah uyandığında onların aslında büyük bir bölümünü öğrendiğini fark edersin. Freya'nın başına gelen de buna benzer bir şey. Zihni daha açık olduğu için daha hızlı yazmaya başladı. Ve son zamanlarda yazdığım zorlama şeyler gibi boktan değildi. İyi, aferin. Bu yüzden mola vermek önemli. Aynen öyle. Mola vermek önemli. Evet evet. Bana ders vermeye başlamana gerek yok. Peki, şimdi planın ne? Tam olarak şu anda mı? Tuvalete gidip yüzümü yıkamayı düşünüyordum. E, tamam. Sonra yazmaya devam edeceğim. Sağlam bir plana benziyor. Tuvaletin nerede olduğunu biliyorsun. Evet, gitti. Bu sırada yeni birileri gelir muhtemelen. Yine Freya geldi. Tamam, şimdi içecek bir şeye ihtiyacım var. Freya, işsizsin. Paranı içeceklere harcama. Bu çok garip. Bunu bir kafe sahibi söylüyor. Evet. Yıllardır buraya geliyorsun ve yalnızca buranın havasına ihtiyaç duyduğunda geliyorsun. Sadece yaz, bir şey içmene gerek yok. Hayır, bunu yapamam. Bu gece müşterin yok. Bu yer iflas ederse ben ne yaparım? Böyle bir şey olmayacak. Nasıl bu kadar emin olabiliyorsun? Şu suyu al ve işini yap, tamam mı? Ama... Ve bu sırada evet. Bak, bir müşteri geliyor. Yani endişelenmene gerek yok. Aa, Gala gelmiş. Kendine e, dönmüş, yani normal haline geri dönmüş. Merhaba Gala. Ama birazcık suskun şu anda. Ne oldu sana? Net konuşan biri olduğumu biliyorum. Ama bu kadar net olmana gerek yok. Tamam, bir adamı sal da konuşsun kendisi. Evet, dün olanlar için çok özür dilerim. Gala. E, sorun yok. Kimseye zarar gelmedi değil mi? Ayrıca kafede yerli yerinde. Gerçekten sorun değil Gala. Freya'nın dediği gibi. Zayiat yok ve kafede de bir sorun yok. Yine de çıkardığım karmaşadan ötürü kendimi affettirmeliyim. Yapabileceğim bir şey olduğuna eminim. Hmm. Neden buradaki hanımefendi için bir şeyler almıyorsun? Eminim minnettar olacaktır. E, ne demeye çalışıyorsun? Bir şey içmek ister misin Freya? Hayır. Önemli değil Gala. Israr ediyorum.
Bunu yapmak zorunda di... Lütfen kabul et. En azından kendimi biraz olsun iyi hissetmeme yararı olacak. Peki, tamam. Hafif bir kahveye hayır demem. Şeker ve baharat yapmayı biliyor musun? Tarçınlı olan mı? Evet. Bir fincan şeker ve baharat lütfen. Bir fincan şeker ve baharat mı? Kahve dedi değil mi bu? Hafif bir kahve, tamam. Tarçın olacak. E, şeker de bunda var. O zaman kahve, e, tarçın, bal koyuyorum abi. Bakalım. Ya da tarçın ve balın yerini değiştiririz duruma göre. Bakayım. Tarçın, bal, bu olmadı. Kahve, bal, tarçın koysak. Şeker ve baharat. Aynen öyle, buymuş. Al bakalım. Şeker ve baharat iş üstündeki hanımefendiye. Peki, sızlanmayacağım. Hadi git yaz şimdi kitabını. Teşekkürler Gala. Lafı bile olmaz. Ron, senin için yapabileceğim bir şey olmadığına emin misin? Bir şey yapmana gerek yok Gala. Sorun değil. Ama dürüst olmak gerekirse merak ediyorum. Dün ne oldu? Evet, eğer yanılmıyorsam dolunay sırasında kendini eve kapatırsın değil mi? Genelde öyle yaparım ama dün hastanede acil bir durum vardı. Ne tür bir acil durum? Hastane dün oldukça kalabalıktı. O haber sağ olsun. Haber? Hükümetin çıkardığı hiddet yatıştırıcısının yakında hazır olacağı haberi. Dolunay günü bu haberi yayınlamak aptalca. Bir sürü huzursuz kurt adam geldi yatıştırıcıyı sormak için. Henüz hazır olmayan yatıştırıcıyı. Ama haberler hazır olmadığını belirtti. Yalnızca yakında hazır olacak. Sence millet haberin hepsini okuyor mu? Sadece başlığını okuyorlar ya da gazete tezgahlarında görüyorlar. Sonra hepsi hastaneye akın etti. Ama onları suçlamayacağım. Halka açık tek yatıştırıcının tehlikeli olduğunu öğrenmek bazı kurt adamlar için oldukça zor. En sonunda düzinelerce kurt adama bunu açıklamak zorunda kaldım. Hatta hırsızlık yapmaya çalışan bazı kurt adamları tecrit odasına yerleştirmem gerekti. O kadar mı kötüydü? Evet, bir süre sonra onları yerleştirecek yerimiz kalmadı. Bu yüzden işimi bitirdikten sonra doğruca daireme koşturdum. Diğer türlü olsa arkadaşıma beni tecrit odasına yerleştirmesini söylerdim. Ama çok geçti. Çok şükür bu civarlardaydım ve kendimi buraya atmayı başarabildim. Gala, bunu sorduğum için üzgünüm. Evet. Ama buraya gelirken kimseyi incitmedin değil mi? Hatırladığım kadarıyla hayır ve giysilerimde hiç kan görmedim. Bunu duymak güzel. Bu kulağa çok iyimser gelebilir, dün yaşananları göz önüne alırsak. Yine de kimseyi incitmeyecek kadar kendi üzerimde kontrolüm var. Hiddetimi yönlendirebileceğim bir şey olduğu sürece. Genelde etrafımdaki nesneleri yok ediyorum. Ya da en kötü durumda kendime zarar veriyorum.
Tüm bunlara rağmen yine de kimsenin zarar görmediği için sevinmeliyiz. İşlere hep olumlu tarafından bakabiliyorsun değil mi? Sadece işimi yapıyorum. Teşekkürler millet. Gerçekten. Ama lütfen. Şurada ne dedi kaçırdık? Ee, eğer bir şekilde geri ödemek, ha, hala kendini borçlu hissediyor. Daha doğrusu eğer yardımcı olabileceğim bir şey olursa lütfen söylemekten çekinmeyin. Tabii. Bu arada bir içecek sipariş edebilir miyim? Tabii, ne alırsın? Dün içtiğimden. Ee, çay, süt ve zencefil. Ha, burada. Görmedim. Al bakalım. İşte özel içeceğin. Teşekkürler. Beni kurtaran içecek. Bir kez daha teşekkürler. Bu içkiyi bulmama yardım ettiğin için. Bu arada Gala, artık bu içeceğin senin doğal yatıştırıcın olduğuna yüzde yüz eminsen neden bunu bir şişeye koyup her zaman yanında taşımıyorsun? Planım bu. Ancak sıcak olması gerek. Vakumlu şişelerden kullanabilirim herhalde. Bir sonraki dolunay denerim. Merak etme Freya. Bir sonraki dolunay evde kalacağım. Hiçbir risk alamam. Bu devanın ne kadar etkili olduğundan emin olana dek. Bu arada yine birisi gürültülü bir şekilde kafemize giriş yaptı. Bu da ne? Heh, geldim mi yine? R- Rachel? Neler oluyor? Heh, daha ne olacak? Ba- baban? Tabii ki. Bu adam ne düşünüyordu böyle? Coachella kulisine kadar gelmekle? Yalnızca menajerimle tartışmaya girmek için. Devam etmeden önce Ron, latte lütfen. Ee, tamam. Kahve, süt, süt müydü? Galiba öyleydi. Yap bakalım. Şimdi tabii bir de latte art yapacağız. Olmazsa olmaz. Gel bakalım. Tamam. Nasıl yapıyorduk? Şöyle alttan başlayarak şöyle şöyle bir şeyler yapıyorduk diye hatırlıyorum. Sonrasında bunu aşağı çekiyorduk. Ee, <laughs> şöyle falan yapıyorduk. Vallahi şu latte art işini öğrenemeden oyunu bitirdik ya, neyse. Hadi bakalım. Latte hazır. Teşekkürler. Kulise girmeyi nasıl başardı? Güvenliğe babam olduğunu söylemiş. Ayrıca başlamadan önce bana bir şey söylemek istediğini mesaj atmıştı. Bana şans dilemek için gelecekti. Tabii ben de girmesine izin verdim. Sonuçta hala o benim babam. İlk başta güzel gidiyordu. Sonra menajerim geldi ve... Of. Ondan neden bu kadar nefret ediyor bilmiyorum. Gösteri dünyası böyledir. Benim için neyin iyi neyin kötü olduğunu bilecek kadar olgunum. Sonra ne oldu? Lester Bey onu kulisten kovmak için güvenliği çağırdı ama hala festival alanına girmek için izni var. Onu seyirciler arasında gördüm. Konser iyi geçti mi?
Evet. Kulisteki tartışma dışında her şey harikaydı. Sahneye çıkacak ilk sanatçı bendim. Genelde ilk sanatçılar pek ilgi görmez ama sahne alırken binlerce kişi vardı. Güzel, yani artık etkinlikte olmana gerek kalmadı mı? Pek kalmadı. Sahneye çıktım ve gösteri sonrası basın toplantısına da girdim. Gösteri sonrası basın toplantısı mı? Evet, gösteri öncesi dün yapılmıştı. Bugün yapılan büyük bir şey değildi. Neredeyse bir düzine gazeteci benimle röportaj yapmak istedi. Biz de ufak bir toplantı düzenlemek istedik. Tebrikler. Gösteri dünyasına tam anlamıyla girdin ha? Sanırım evet. Lester Bey sayesinde. Daha çok senin sayende derdim. Ama muhtemelen menajerin de nüfuzunu ortaya koymuştur. Peki neden buradasın? Of. Babam yüzünden tabii ki. Ona bu akşam buraya gelmesini söyledim. Cidden işleri yoluna sokmalıyız. Menajerimle bu kadar uğraşmayı bırakmalı. Ayrıca onu yalnızca bu akşam görebilirim. Lester Bey'in düzenlediği partiye katılamayacağım. Ne partisi? Morris Lester V I P'lere ve menajerliğini yaptığı sanatçılara özel bir parti düzenliyor. Şehrin merkezindeki bir kulüpte. Velin olmadan bir partiye gitmende bir sakınca yok mu? on sekiz yaşındayım, unuttun mu? Evet ama yalnızca yirmi bir yaşında bazı kulüplere girebilirsin. Bu sefer değil. Çünkü Lester Bey'in idaresindeyim. Hmm. Bundan pek emin değilim. Bu doğru. Hayır, onun ismini kullanarak bunu yapabileceğini biliyorum. Ama bence bunu seninle yapmamalı. Ama neden? Ben bir yetişki... Hayır, değilsin Rachel. Lester'ın partilerinden birine hiç gittin mi? Yani hayır. Sen gittin mi? Hayır. Ama hikayeler duydum. Ne hikayeleri? Nasıl parti yapılacağını biliyor. O zaman iyi. Tam olarak değil. Nasıl parti yapılacağını bilmek başka bir anlama gelebilir tamamen. Ee, neden bahsettiğini bilmiyorum. Bileceksin. Özellikle Lester'ın idaresi altında olmaya devam edersen. Kişisel olarak çılgın partilerle bir sorunum yok ama reşit olmayan bir kızı öyle partilere getirmek bu biraz fazla olabilir. Hoş geldin. Aa. Aa, bunun babası. Dövmüşler mi adamı, ne olmuş? Bak gözleri şey olmuş. Hmm, miyav. <laughs> Miyav. <laughs> Bir de miyavlıyor. Süt verelim hemen. Aa hayır. Baba. Ne? Rachel, bu Henry Bey mi? Evet. Baba. Neler oldu? Ron, ona bir bardak süt hazırlar mısın lütfen? Sadece süt mü? Sadece süt. Mi, miyav. <laughs> Çok güzel ya. Tamam, sadece süt hazırlıyoruz. Al bakalım.
Buyurun süt. İşte. Aa, sütü masaya döküp yaladı abi masayı. Teşekkürler. Ee, baba lütfen dayan. Tamam. Biri ambulans çağırmama yardım edebilir mi lütfen? Yoldalar. Hastaneyi aradım. Teşekkürler. Ayrıca Nekomimi uzmanımızla konuştum. Vardiyada değilmiş ama o da yolda. Çok teşekkür ederim. Yardımların olmasa neler olurdu bilmiyorum. Lafı bile olmaz. İşte geliyorlar. Ben de seninle geliyorum. Pekala. Bu gerçekten ilginçti değil mi? Evet. İki gün üst üste mekanında acil durum yaşandı. Yani en azından kişiler mekanını yardıma ihtiyaçları olduğunda gidecekleri bir yer olarak görüyor. Haklısın. İşlere iyi tarafından pek bakmazdın. Yani ben senin kafenin mültecilerinden biriyim. Bu yüzden onları biraz olsun anlıyorum. Umarım Henry iyidir. Umarım. En azından şimdilik emin ellerde. Gecenin geri kalanı için planın ne? Çok telaşlı bir an yaşadık ama yazmaya devam etmeliyim. Öyleyse burası senindir. Acele etmene gerek yok. Teşekkürler. Bir sonraki gündeyiz ve Freya yine burada. Hoş geldiniz. Hey ihtiyar. Ne haber millet? Bu gece her şey yolunda mı? Şimdilik yolunda memur bey. Tabii bu civarda devreye gezmesi gereken bir polis kafede öylece oturuyor, yani işler değişebilir. Hey, şu anda çalışıyorum. Güzel çalışma reis. Aynı anda birden fazla şey yapmayı seviyorum bilirsin. Bu yetenek gerektirir. Aynı anda hem çalışıyor hem mola veriyorsun öyle mi? Doğru bildin. Bu üretkenliği baltalayacak bir şey. Bu yüzden yetenek gerektirdiğini söyledim. Her neyse Ron, bu gece beni ayakta tutması için bir espressoya ihtiyacım var. E, tamam, hemen verelim. Buyurun, hazırlıyorum hemen. Buyurun, espressonuz hazır. Afiyet olsun bakalım. Espresson sanki bu dünyada yapılmamış gibi. Kesinlikle benim ya da karımınkinden daha iyi. Bu bir yarış değil memur bey. Karım için öyle. Daha iyisini yapabilirse buraya bu kadar sık gelmeyeceğimi düşünüyor. Bu yakın bir zamanda olmayacak. Bugün ilginç bir şey oldu mu? Şaşırtıcı bir şekilde hayır. Ama burayı güvende tutmalıyım. Sırıtmanın sebebi ne? Ben ciddiyim. Son iki gündür buradaydın değil mi? Evet, buradaydım. Burada bu kadar çılgın şeyler yaşanması ilginç. Hem de iki gün üst üste. Sanki tanrılar bana hikayede kullanmak için ilk elden tecrübeler sunuyor. Sürekli hikayen hakkında endişeleniyorsun ha? Taslağımın son teslim tarihi yaklaşıyor. Aa evet.
Nasıl gidiyor? Miktar olarak gayet iyi şekilleniyor. Kalite olarak aslında bu konuda oldukça kendimden eminim. İyi şanslar o zaman. Şu son iki gün yaşanan kaos hakkında güncellemelerin var mı? Kurt adam olayı hakkında Gala'yla bunu konuştum. Ha? Onu tutuklayacak mısın? Karakoldaki bazı memurlar bunu düşünmüş ama sonunda bunu yapmamaya karar verdik. Çünkü o gece çok yardımcı oldu. Hastanedekilere sorduk ve bölgedeki diğer kişilere. Onsuz daha fazla sorunumuz olacaktı. Hastanede çoğu kurt adamı korumaya almaya yardım etti. Şurada bir şey dedi, kaçırdık. Kendini zamanında kilitleyememesi çok kötü. Neyse ki kimseye zarar vermemiş. Yani onu tutuklamak isteyenler zaten bir şey yapamaz. Onu tutuklasalardı sana çok kızardım. Bana kızman hiçbir şeyi çözmezdi. Biliyorum. Peki ya Rachel'ın babası? Ona ne olduğunu biliyor musun? Ben de pek emin değilim. Suç mahalli bu bölgede değil. Evet, Coachella'nın yakınlarında olmuş gibi görünüyor. Bu çok uzak. Yani o kadar da uzak değil ama o eyalette yayan gidilecek bir mesafe de değil. Şimdiye kadar bildiğim tek şey bu. Biri daha geldi bu arada. Bakalım. Rachel. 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 Henry Bey iyi mi? Ondan önce bir fincan koyu sıcak çikolata alabilir miyim? Ee, koyu sıcak çikolata. Yani full çikolata mı? Ama hiç sıcak değil bu. Böyle yapsak yine sıcak olmuyor. Koyu dediğine göre bu herhalde. Full çikolata koyuyorum. Kara çikolata. Bu olsa gerek. Koyu sıcak çikolata hazır. Teşekkür ederim. Babam iyi olacak. Bu öğleden sonra gözünü açtı. Gala Bey sayesinde. İşler kötüye gitmeden yetişti. O zaman iyi mi? Tamamen iyileşmesi birkaç gün daha sürecek. Ama endişelenmemiz gereken kalıcı bir yaralanma yok. Bu harika. Biliyorum. Ama yine de hepsi benim yüzümden. Çünkü onu dinlemedim. Tüm yapmak istediği beni korumaktı. Rachel, bunun için kendini suçlama. Bu arada babanı hastanede yalnız bırakman doğru mu? Arkadaşları onu ziyaret ediyor ve tanımadığım kişilerle aynı ortamda durmak için havamda değilim. Ayrıca biraz temiz havaya ihtiyacım vardı. Bu yüzden babama biraz hava almak için Coffee Talk'a gideceğim dedim. Onun için sorun olmadı mı? Beni anlıyor. Her zaman anlıyor sanırım. Rachel Hanım, dün gece tam olarak ne oldu? Babam birkaç serseriyle kavga etti. Benim hakkımda konuştuklarını duymuş. Çok müstehcen, sapıkça şekilde. Tabii bu hoşuna gitmemiş. Sonra kedi formuna girmiş ve serserilerle kavga etmeye başlamış. Bence kedi formuna girmeden kavga etse daha mantıklı değil mi? Çünkü ufak bir canlıya dönüşüyorsun. Normal halin daha efektif olur bence, bilmiyorum. Neden kedi formuna girmiş? İnsan formunu görmesinler diye. Böylece kimse beni bu olayla bağdaştıramaz. Polisler olay yerine yetişmiş. He, anladım. Olay yerine gitmiş dedi galiba. Olay yerine gitmiş, evet. Görgü tanığı ifadelerini almış ve serserileri bulmayı başarmış. Hayranların mıymış? Daha kötüsü. Lester Bey için çalışıyorlarmış. Heh, ne oldu bak, baban demişti sana bu Lester'dan hayır gelmez diye.
Dinlemedin adamı. Polisin onları hemen bulabilmesinin sebebi zaten tutuklu olmaları. Geçen gece işlerin çok ileri gittiği partide tutuklanmışlar. İşte bazen böyle demek ki ebeveynlerin sözünü dinlemek gerekiyor. Ben işte her şeyi biliyorum ya moruk, ben ben on sekiz yaşındayım kardeşim. Ben oldum artık kardeşim triplerinden. Kimi zaman ayrılmak daha sağlıklı olabiliyor hayatımız için. Bu da <laughs> böyle bir ders olmuş oldu Rachel'a. Vay canına. Neden birbiriyle bağlantılı? Çünkü onlar Lester Bey'in korumaları. Konserden sonra takılıyorlarmış hemen partiden önce. Erkeklerin soyunma odası muhabbetlerini bilirsiniz değil mi? Evet. Onu yapıyorlarmış. Tartışma konusuysa benmişim. İşte böyle. Bunu duyduğuma üzüldüm. Bu parti konusunda haklıydın. Orada olmadığım için mutluyum. Bir kez daha orada olmamamı babama borçluyum. Hey, sorun yok. Şu anda en önemli şey güvende olman ve babam bunu atlatacaktır, dedi. Freya, onu dinlemeliydim. İşlerden uzaklaşmış olabilir ama hala benden çok daha deneyimli. Ve o benim babam. Keşke annem burada olsaydı, ne yapılacağını bilirdi. Tamamen iyileştiğinde babama ne diyeceğimi bilirdi. Biliyor musun? Eminim sen de ne yapılacağını bilirsin. Sen bir yetişkinsin, hatırladın mı? Ama bilmiyorum. Tek bildiğim gerektiğinde onun yanında olmam. İşte bu. Yapman gereken tek şey bu. Bunu Freya'nın söylemesi garip olabilir. Ama o haklı. Sana ihtiyacı olduğunda orada ol Rachel. Ve ne zaman temiz hava almaya ihtiyacın olursa bir süreliğine bu yeri ziyaret edebilirsin. Arkadaşlar, teşekkürler. Bugün için yeterince temiz hava aldım. Şimdi hastaneye geri döneceğim. Güncellemeler için teşekkürler Rachel Hanım. Umarım babanız hemen iyileşir. Teşekkür ederim Ron. İyi neyse ya, bunlar da sorununu çözdü bir şekilde, zor bir yoldan olsa da. Dostum, nasıl bir hafta sonu ama? Oldukça çılgın biliyorum. Her neyse, devriyeme devam etmeliyim. Çok garip bir hafta sonu oldu. Ama genel olarak buralar hala güvenli. Öyle olsa da gardını hiç düşürme, tamam mı? Tamam memur bey. Bize baktığınız için teşekkürler memur Georgie. Tamam o zaman, görüşürüz. Evet, Georgie de gitti. Yine sadece Freya kaldı. Sen de mi gideceksin Freya? Sanmıyorum. Yeterince dinlendim. Ve yazmam gereken hikayeler var. Yorgun değil misin? Kesinlikle hayır. Hatta bugün işimi bitirebilirim. Hmm, tamam. O zaman sana rahatsızlık vermeyeyim. Sen rahatsızlık veremezsin zaten. Ayrıca tüm bu kitap projesi burası olmadan gerçekleşemezdi. Evet, o yüzden kitabın başında bizim de reklamımızı yaparsan çok iyi olur. O yüzden teşekkürler. O zevk bana ait. Artık çene çalma vakti bitti herhalde. Bitirmen gereken bir kitap var. Tamamdır patron. Hadi bakalım, kolay gelsin. Biz de bu bölümü bitirelim. E, geriye sanırım bir ya da iki gün kalmış oldu. E, o şekilde devam eder. Bu oyunu da noktalarız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.